Müşteri her zaman haklı mıdır? Bu konuda isterseniz Richard Branson'a kulak verelim. Kimdir bu Richard Branson? Virgin Holding'lerinin sahibi. İngiltere merkezli, bütün dünyaya yayılmış bir işletme. Son derece başarılı. Üstelik bu Richard Branson sıfırdan başlamış. Anası babası zengin değil. Üstelik bu Richard Branson okuldayken disleksiden müzdarip. Üstelik dikkat eksikliği hiperaktivite sendromu tanısı konmuş. Mezun olurken hocalarından biri, öğretmenlerinden biri demiş ki senin sonun ya hapiste bitecek ya da milyoner olacaksın. O Allah'tan ikincisi olmuş. Hatta milyarder, multimilyarder olmuş. İşte bu Richard Branson diyor ki illa müşteri önce gelmez. Hayır. Asıl çalışanlarınız önce gelir. Siz çalışanlarınıza gereken değeri verirseniz, siz çalışanlarınızın üzerine titrerseniz, özen gösterirseniz onlar da müşterilerinize özen gösterecektir diyor. Kendi tecrübelerinizden de kıyaslayabilirsiniz. Bir bakkal çakkal küçük bir işletme dahi olsa, ürün veya hizmet sürekli aldığınız bir yere bakın. Oradaki çalışanlar müşterilere nasıl davranıyor bakın. O davranış şeklinden o kurumun idarecilerinin, patronlarının o insanlara, o çalışanlara nasıl davrandığını çıkartabilirsiniz. Şunu demek istiyorum. Müşteriye iyi davranacaksın diye parmak sallanan değil, kibar davranacaksın diye parmak sallanan değil, kendisine kibar davranılan bir çalışan daha içten ve kolay bir şekilde müşterilere kibar olabilecektir.